Biber fazla toprak seçici bir bitki değildir. Bol, kaliteli ürün için geçirgen, su tutma kapasitesi iyi, derin, organik maddece zengin, kumlu tınlı topraklarda yetiştirilir. Kökleri narin bir bitkidir. Ayrıca fazla asidik, pH'lı, tuzsuz, kireçli topraklarda da yetiştirilebilir. Toprak pH'sının altı ile altı buçuk arasında olmalıdır. Toprak sıcaklığı ise ideal yirmi iki santigrat derece olmalıdır. Biber hava neminin yanında suyu seven bir bitkidir. Bölge şartlarına göre düzenli olaraktan su verilmelidir. Kökleri narin olduğu için fazla su verildiği takdirde hastalıklar meydana gelir. Bu nedenlerden dolayı biber bitkisi sırtları dikilmelidir. Magnezyum ve potasyum biber bitkisi için vazgeçilmez mikrobesin elementleridir. Bu nedenle ürünlerde kalite verimi arttırmaktadır. Magnezyum ve potasyumun bulunduğu topraklarda kalsiyum fazla ise damlamadan magnezyumlu ve potasyumlu gübreler verilmelidir.